Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın üçüncü bölümüne karşınızdayım. Şu an eve gelelim. Ama bu evim o kadar küçük değil. Şu aslında maden değil daha doğrusu. Maden olsa evimin içinde nasıl maden iniyorum arkadaşlar. Hiç uğraşamıyorum. Hadi. Tamam. Geldi. Bu video on dakika sürecek. Şöyle gidelim. Arkadaşlar yorumların altına yazmıyorsunuz. Yazın lütfen. Şey yap. Şey mi? Ne yapayım ya? Hiç yorum yazmıyorsunuz. Yazın bence. Abone olun, daha fazla Minecraft, Skywars, H D videolar gelecek. Yani arkadaşlar. Ayağına aldım. Ayağına aldım. Ayağına. Evet arkadaşlar şimdi
Bunu kapat dedim ya. Bak görüyor musun? Sönmüş bu. Şöyle gelin. Sırası şöyle oturun.
ayağına ayağına
Azıcık o soğusun. Bunu kapatır onu açarız.
ayağına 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 ayağınamadım.
İdare. Mert. Şey var. Gel teyzem böyle otur. Gelin mi?
Ayağınamadım, ayağınamadım. Bir sekiz gidiyor, herkese geliyor, herkes bize gidiyor, herkes, herkes. Za za za. Şunu arkadaşlar çektim. Arkadaşlar ben videoda yaşanan küfür etmem. Yani videoda içinde hiç etmem. Gerizekalı falan dersen kusura bakmayın. Aa dur şu meşe. Ah hayır, Allah belanı, Allah belanı. Arkadaşlar Hüseyin Alket kanalına abone olursanız sevinirim. Benim için daha mutlu olur. E basmıyor ki bu. Heh. Şimdi arkadaşlar kazmamızı alalım. Öbür şeye gidip. Aslında durun arkadaşlar, yedek yatağım var benim. Dur şuradan bir tane kazma alayım. Kazam, kazama, kaz, kaz ama kazama. Arkadaşlar. Kazıma, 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 kazım. Ha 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 ha. İkisine gücü çok az. Ben arkadaşlar pardon. Eyalanamadım. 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 Be. Be. Eyalanamadım. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar artık evim gittikçe gelişecek. Başka evler de yapacağım. Video dışında yani kusura bakın. Yani kusura bakın. Arkadaşlar ama öyle bir ev yapacağım ki ama yer altında olmayacak bu ev. Şu ağaçların orada olabilir. Ağaçın içinde olabilir. Ağacın üstünde olabilir. Öyle bir ev yapmaya karar verdim. Hatırlıyorsunuz kuzenim Hüseyin Erken'le birlikte video çekmiştik. Minecraft zamanı mıydı? Öyle bir şeydi. Onunla birlikte video çekmiştik.
Onu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yani
Şikayetinin izni olmadan girmemeliyiz. O zaman şikayet etmeyi bırak. Yemeği ve tozu ortaya çıkana kadar bekleyeceğiz.
evet arkadaşlar, bloğu değiştiremem. Videonun orada nasıl blok nasıl değişiyor?
Felaket! Felaket!
Hepsini değiştiremiyorum arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Biri tohum dağıtma makinesini bozmuş. Üzülme Fibo, birlikte tamir ederiz. Ben anlamam tamir işlerinden.
Bir yolunu buluruz. Bize güven.
Size güveniyorum tabii. Ama bana güvenen komşularımın güvenini boşa çıkarttım.
Üzülme. Bazen olaylar bizim kontrolümüzün dışında gelişir.
Doğru. Yapman gereken soğukkanlılığını korumak ve çözüme yoğunlaşmak. He? Tabii önce güzel bir kahvaltı yapalım, sonra yoğunlaşırız.
Arkadaşlar video dışında ev yapabilirim. Mesela ağacın üstüne ev yapacağım.
Çiftçiler öğlen olduğunda gelip sebze tohumlarını alacaklar.
Şu ağaçları bloklayalım da. Neyse ağaç. Ha arkadaşlar buldum buldum. Arkadaşlar evin yanına şu şeylerden topladığınız şunlardan şey yapılıyormuş arkadaşlar. Ağaç. Ağaç oluyormuş anne. Sapıyla bir şey meşe odunu falan çıkıyormuş arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çok hızlı konuştum biliyorum.
Hangi dişliyi nereye takacağız?
Arkadaşlar video dışında ev yapacağım. O benim ağaç üstü evim olacak. İkisini olan yana ev yapacağım. Yani
Demek ki buraya takılacak.
ben ikisini ev yapacağım. Alttan da yapabilirim, üstten de yapabilirim. Hayır ya, öyle olmaz. Aslında arkadaşlar boyu chest odası yapmam.
Bu da altıgen.
İkisini de şöyle arkadaşlar biraz hızlı bir şekilde toplayalım.
Bu dişli de buraya
Topla. Oha o ne? Aa düştüm. Aa düştüm, düştüm de düştüm, düş. Şöyle kazmaya devam edelim, devam edelim, devam edelim. Toplaya gelelim.
Hak ettik, öyle değil mi?
Hadi ya.
Şey, aslında işimiz daha
Arkadaşlar bir videoda, ay bu videoda
Komşum Doku hastaneye gitmeden önce
e, şeyle yapabilirim Hüseyin Alkent'le birlikte ama sık sık gelmiyor video. O da Subway Surf oynuyoruz çekmiş.
İşte tohum haznesi bu olmalı.
Arkadaşlar onun kanalına da abone olun. Benimkine biraz fazla olursan çok sevinirim. Çünkü şey oldu arkadaşlar. Çok bir abonem var. Benim fazla abonem olması beni daha çok iyi ediyor. Aynen on iki. Of arkadaşlar elma. Altın elma yapabilirim arkadaşlar. Crafting table yapalım. Crafting table yapalım. Hemen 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 bas. Bas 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 bas.
Kafam karıştı.
Bas bir tane.
Haznenin bir bölü dördünü
K k k k k k k k k crafting table. Ama altınım yok. Şöyle gidelim çok çok çabuk. Arkadaşlar bir videoda da elli ya elli abone gelirse çok sevinirim. Size özel video on dakika çekiyorum arkadaşlar. Benim tabletten çek, ay telefondan çektim. on beş dakika sürüyor.
Kalanını ikiye bölersek
Hı.
Tofu haklıymışsın.
Arkadaşlar. Bak, buraya geleceğiz.
Komşum Doko aslında hazneyi dört eşit parçaya bölmemi söyledi.
Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Bak. Buraya.
Doko, bu basit matematik problemini biraz eğlenceli kılmış.
Golden Apple.
Biraz zihin jimnastiği yapmanı istemiş.
Golden Apple yaptık. Havanız kime?
Son olarak tohumları haznelere doldurdu.
Golden Apple yaptık. Havanız kime?
Domates
Havanız kime? Havanız kime? Arkadaşlar
havuç tohumları ve kök tohumları.
sizin önerileriniz var. Videoyu şunu kesmeyeceğim.
Hepsi tamam.
Biraz da uzun sürsün yani çok size özel.
Geriye bir tek tohumları torbalara koymak kaldı. Bunu da çiftçiler geldiğinde yapacağım.
Bu videoyu on beş dakika çektim. Bir videoya kaç dakika için o kadar çekerim ama on beş dakikadan yüksek olmasın.
Güzel bir köy kahvaltısı.
Olmasın, çok sevinirim.
Bu güzel.
Ben
Lezzetli yemekler, nefis şerbetler, mis gibi lokumlar.
Evet, şimdi gidiyoruz. Hmm. Şimdi şöyle katarız arkadaşlar.
Uyumak, hatta uykudan
Kusura bakmayın. Şöyle. Arkadaşlar bu da şimdi ben oradan bu evin yanına ev yapmayacağım. Buradaki bütün şey kılıç falan alacağım. Kazma falan. Daha doğrusu taşları oraya götürüp çok alırım. Aynen. Aynen öyle bir taktik yapabilirim. Şimdi ağaçlar tıpkı oraya götüreceğim.
İşte yine başlıyoruz.
Dur şöyle ekleyelim de. Ne olur ne olmaz.
Mis gibi tereyağı.
Evet. Arkadaşlar şimdi.
Evdeki köy yumurtası.
Arkadaşlar.
Çıtır çıtır köy ekmeği.
Ay, pardon arkadaşlar, uykunuzu getirdim. Neyse.
Evet, sıradaki durağınız neresi?
Sırada kütüphane şehri Somo var.
Geldim, ne yapacağım?
Dedemin bana miras bıraktığı resimli Baldiyar haftasını alacağım.
Evet arkadaşlar şimdi videoyu kapatmıyorum ama iki dakika falan.
Böylesine müthiş bir şehirde.
Aha geç olmuş, geç olmuş, geç olmuş.
Dikkatli bol. Meraklı İbi'yi daha da meraklandırıyorsun.
Reklam. Arkadaşlar bu videoyu istemiyorum.
Başladım bile. Kahvaltıyı hemen bitir.
Evet şimdi
Ne oldu İbi? Az önce bana yavaş yürüyen sen değil miydin?
şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Yatağımıza çabuk yatalım yatalım, koş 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 koş. Aa düştüm.
Biz de seni tanıdığımız için çok
Ay anlamadım. Ay anlamadım.
Hı hı.
Ay anlamadım. Ay pardon. Pardon arkadaşlar, pardon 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 hemen kaçtı. Pardon arkadaşlar, pardon pardon pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok. Şöyle buradaki taşları alalım. Bakın buradan götürdüğüm taşlar o da chest'ten. Burada şu bloklara da çubuk yapak ha. Çubuğum yok.
Roket Alman'a gidiyoruz. Oradan da Somo'ya.
Arkadaşlar bu video önemli. Keşfedelim. Yani ne oldu lan öyle?
Bütün haznesi ele geçirene
Evet arkadaşlar stick yapabilirim hep. Hep stick yapıyorum çünkü arkadaşlar dört x veriyormuş. Neyse canınız sağ olsun sizin. Her ne biriktim. Hepinizin canı sağ olsun. Abone olanlar. Hepinize sizin canınız sağ olsun. Bir tane kaldı ve Steam altmış dört altmış dört. Yani çok fazla üç tane Steam oldu. Neyse. Şimdi buradaki büyüsü biraz chest alalım.
Çok yaklaştık İbi.
Arkadaşlar sınırsız kendim yapacağım yani evimi. Sınırsız blokla hiç uğraşmayacağım. Bir tane olsun. Ah, neyse tamam yeter. yirmi dört tane. Chest'te bir tane koyalım. Arkadaşlar ben kendim ev yapmayı çok seviyorum. Yani ya özle pek özenmiyorum. Yani o konuda özenti değilim. Merdiven alalım arkadaşlar. Ay anam ay anam. Neyse arkadaşlar şurası olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Biraz oturup toplayalım. Hadi. Videoyu bu da keseceğim. Yok yok kesmeyeceğim. Kesmeyeyim. Niye keseyim? Niye keseyim? Allah Allah. Niye keseyim? Lan? Konuşma lan. Evet. Şimdi şunu yapalım. Yukarı çıkalım, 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 çık, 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 çık. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Aferin bana. Arkadaşlar crafting table almadım, kusura bakmayın. Şimdi odun toplayacak crafting table yapayım. Açtım. Arkadaşlar bu Minecraft'ta çok derecede Minecraft Pocket Edition'u yapın.
Şu bir nereye gelin?
Evet, Minecraft Pocket Edition. Arkadaşlar videoyu şurada burada kesiyorum. Hepinize hoşçakalın.